Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi gece yarısı. Evet ve seyircimiz <laughs> ve seyircimiz Ece, e, ismini paylaşacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Sıkıntı olmaz. Ha.
Paylaşabilirsin.
Ece Özmen. Ben kanalları linke bırakırım. Bugün katılan kişilerin ama Asuman Taşan'ın hesabı e, Ali Çınar adlı bir hacker tarafından yakında silinebilir. <laughs> Benim gibi birisi yani. Yok.
Gecenin bir vakti demedik, kalktık video çekmeye karar verdik. Bilmecelerle başlıyoruz.
Do.
Birinci, birinci yarı bilmecelerle.
Tamam. Bana uygun, bana uygun, bana uygun.
Evet.
Tamam. Evet. <laughs>
Bilmece serimize bu defa meyveler eklensin.
ee...
Salkımda milyon tane, tadı da pek şahane.
Ha durun bir dakika. Size size bugünün sorusunu soruyorum. Günün, haftanın, ayın soruları olacak. Bugünün, hatta haftanın işte soru en temiz meyve. Şimdi size yirmi saniye vereceğim. Ee, bir otuzda kadar cevap bekliyorum. Şimdi sayaçtan bakıyorum. Süreniz başladı. Son altı saniye.
Nereye söyleyecek insanlar cevapları?
iki. Yorumlara bırakabilirsiniz. Süre doldu arkadaşlar.
Ha. Teşekkür ederim.
Ee, ben cevabı daha söylemeyeceğiz.
Ben cevap vermek istiyorum.
Yorumlara yazın. Biz bir iki hafta içerisinde geri döneceğiz. O iki hafta dolduğunda tekrar yorum gelirse kabul etmiyorum. Yoksa böyle troller hep oluyor. Ben cevabı söylüyorum. Adamlar videodan bakıp cevabı yazıyor yani. Böyle bir anlamı kalmıyor. Ha bu arada kazanan Roblox'taki ismini yazsın. Ee, on Robux kazanacak.
Evet, bu arada geçen haftaki kitap görevini yerine getiren sevgili Alper Karakuş bu haftanın kazananı.
Onu da söylemek istedim. <laughs> Ne diyorsun ya?
Alper, tebrikler.
Bu bizim ilk videomuz. <laughs> Ha bu arada arkadaşlar Çınarın Oyun kanalı bir, Çınarın Oyun kanalı iki, Çınarın Oyun kanalı müziğe abone olmayı unutmayın lütfen.
<laughs> Tamam hadi gel. Gel. Evet, meyvelerle e, bilmece serimize başlıyoruz.
Evet, başlayalım.
Salkımda milyon tane, tadı da pek şahane.
Ben anne görebiliyorum biliyorsun değil mi? <laughs> Görebiliyorum.
Salkımda milyon tane, tadı da pek şahane.
Ee, ya videoda olmak çok garip.
Salkımda.
Asa, açacağız. İncir. Tamam bir tane ya. Ha o pazardan gittim bir tane.
Onlar. <laughs> Çarşıdan aldım bir tane.
<laughs>
Bu salkımda milyon tane, tadı da pek şahane. Çekirdeklisi olur, çekirdeksizi de.
Arkadaşlar, annem biraz sizinle sohbet edebilir mi acaba?
Hayır hayır.
Annem iki dakika...
Bilemedin, bu üzüm.
Annem...
Üzüm. Şşş.
Tamam.
Tamam.
Ya uf.
Söylüyorum. Benim bir kızım var. Entarisi kırmızı, mantosu yeşil, düğmeleri kara.
Görebiliyorum hala. Ben mecbur böyle geçeceğim çünkü görünüyor.
Tamam. Benim bir kızım var. Entarisi kırmızı, mantosu yeşil, düğmeleri kara. Hangi meyvedir bu acaba?
Meyve senin çocuğun. Meyve senin kızın şimdi. Bu biraz e, garip.
Evet. Entarisi kırmızı, mantosu var yeşil, düğmeleri var kara.
Ha, entari mi? Ben hemen bir Google'ı açıp araştırabilir miyim? Ya of, tamam. Ee, telefon hakkımı kullanabilir miyim lütfen?
Hayır. Düğmeleri var.
Anne bir telefon hakkı var ama ya.
Hayır.
Hayır. Telefon hakkı.
Söylüyorum.
Ee, telefon hakkımı kullanacağım.
Mm-mm.
Hayır, ayıp oluyor. Telefon hakkı diye bir şey var. Üzgünüm. Telefon hakkımı kullanıyorum.
Söylüyorum.
Telefon hakkı.
Kimi arayacaksın?
Ece Özmen.
Ara.
Ee, telefon hakkımı kullanacağım. Ece Özmen'i arıyorum. Ece Özmen'in telefon hakkımı da kullanacağım.
Evet, ara beni.
Alo.
Dur.
<laughs>
Evet, Ece Hanım'a bağlıyoruz. Ece Hanım merhaba.
Bu çok
Merhaba.
Ee, Ali Çınar Taşal'ın yanındayım.
ilginç geliyor.
Kendisi telefonu joker hakkını sizinle kullanmak istedi.
Tabii buyursun.
Ali Çınar, evet, sorabilirsin sorunu.
Ben bunu, ben bu videoyu YouTube'a mı yükleyeceğim ya? <laughs>
Evet.
Ee, soru.
Benim bir kızım var.
Ee, bari sen <laughs> söyler misin lütfen?
Benim bir kızım var. Entarisi kırmızı, mantosu yeşil, düğmeleri kara.
Bu.
Hangi meyvedir bu acaba?
Ee, bir daha alabilir miyim?
E, tabii ki benim bir kızım var. Entarisi tıt tıt tıt. Ah, süre doldu. Google'a bakarken tıt.
İnanamıyorum.
Bu karpuzdu.
Hı hı.
Şimdi ben bu bilmeceleri çok beğenmedim.
Hı hı. Evet.
Evet.
Hı hı.
Evet. Şimdi hayvanlar serisine geçiyoruz.
Evet.
Toprağın altında yaşar, bahçede delik açar.
Ee, kurt.
Top, hayır, öyle küçük kurt, öyle küçük bir şey değil bu.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ee, e, yanlış cevap çıkarsa e, F dörte basıyorum.
Dındırıngiller diye çizgi filmi de var.
Doğru çıkarsa e, doğru bir üstünde iki nokta var. Galiba doğru üç gibi bir şey.
Çınar, cevap verir misin artık?
Ona basıyorum.
Toprağın altında yaşar, bahçede delik açar.
Köstebek, köstebekgiller.
Köstebek doğru. Tamam, yavaş yavaş.
Biraz daha hafif yapacağım, tamam.
Kuyruğu var, at değil, kanadı var, kuş değil.
Kedi.
Yahu kanadı var. Kuş değil.
Ha. E, kuş.
Balık.
E, e, kuş ama
Evi var, adresi yok. Evinde eşyası yok.
karınca. Şimdi tövbe Allah diyeceğim, onun bir evi yok. Şimdi tövbe ama yani şimdi onun
Kaplumbağa.
<laughs>
Dağda gezer, bal arar.
ama benimki de mantıklıydı.
Kışın uykuya o yatar.
Ayı.
Evet, bravo. Desenlerim çizgi çizgi, biri siyah, biri beyaz.
Zebra.
Herkesi taklit eder, muz yemeyi pek sever. Bravo.
Maymun.
Evet.
Bu arada arkadaşlar bir sorun var. Galiba ses kalitesi galiba pek iyi değil gibi geldi bana. Ondan iki sesle size bir kalite uygulayacağım.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ee, küçük bir ses kalitesi uygulayacağım size. Ee, arkadaşlar bir dakika.
Ve şimdi de çocuklarla beyin fırtınası aşaması başlıyor.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, bugünün sponsoru artık sponsor olacak videolarda.
Sponsor mu kazandık?
Hayır öyle yani reklam yapıyoruz.
Ay Allah.
<laughs> Ama para kazanmıyoruz çok.
Peki.
Ee, tamam. Tamam. Ee, bir dakika arkadaşlar. Tamam, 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 tamam. Bu ses mi daha iyi? Bakın bu ses iki. Deneme bir iki üç. Bu ses mi daha iyi? Ses iki. Deneme bir iki üç. Yorumlara yazmayı unutmayın ama ben bunu kullanacağım. Daha kaliteli.
Evet, çocuklarla beyin fırtınası.
Evet, bir dakika, sponsoru unuttuk. Sponsor olarak e, bu mikrofonu sunacağım. <laughs> Bayağı kaliteli. E, bir de Südor melodikasını sunacağım.
<laughs>
otuz iki tuşlu Südor melodi.
Südor Melodica. Yalnız parasını verdik de aldık.
Evet.
Biz niye reklamını yapıyoruz?
Ha, ücretsiz reklam olsun diye böyle YouTube'da e, mister Beast'in kanalında falan, Furkan Akman'da.
<laughs>
Ha bu arada mister Beast'e abone olma. <laughs>
Tamam, kon- tamam. Beyin fırtınası başlıyor. Evet Çınar, gel koltuğa yanıma gel oğlum.
Bu arada mikrofonu tutacağız biliyorsun değil mi?
Tabii reklamını yapmak için tabii ki.
Yok.
Ee, Çınar, en sevdiğin aile geleneği.
Ee, Doğum günü. Hem pasta oluyor hem herkese herkes ha yılbaşı diyeceğim.
Ne?
Herkese hediye var. Gecenin sıfır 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 saatinden itibaren uyanıksın yani. Dur bu arada böyle uzaktan şu modu kullanacağım.
<laughs>
Yani.
Evet.
Şarkı şarkı lay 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 lay.
Peki Çınar, e, iyi olduğun birkaç özelliğini sayabilir misin bize?
Evet. YouTube. Evet. <laughs> Ha.
Hayır, karakterine dair. Karakter özelliklerinden.
Ee, bilmiyorum.
Yani mesela
Şok şok şok. Ay Çınar Bey bir şey bilmiyor.
e, mikrofon reklamı artık bence bitti.
Ee, ama ayıp a, ayıp ve kapatmayı bulamayan anne.
Kapatabilirsin.
İşte anneler.
Çınar, en çok neyle gurur duyuyorsun? Kendine dair gurur duyuyorsun.
Senin de anne. İlk defa YouTuber olmayı öğreniyorsun benimle YouTuber. Tabii video çekmeye izin vermiyor.
Sana ailen olarak öğrettiğimiz en önemli şeyler nelerdir?
En önemli şeyler tabii ki de sakın zorba olma. Her ailenin çocuğa öğrettiği şey. Ama bizim Yusuf hatırlıyor musun? Onlar öğretmiyor.
Ah, tamam tamam. Yusuf konusuna girme, tamam.
Ha tamam. Tamam. Al kapatayım al.
Allah, tamam, kapatma, tamam.
Ay tamam ya kapat.
Ka- ka- kadrajdan çıkmaz mısın canlı yayında?
Kapat. Kap kap. <laughs> Ne canlı yayını ya.
Otur. Şimdi söyle. Dünyada bir Çınar.
Bir dakika. Sen istiyorsun ben de kapatıyorum. Ben YouTube'da bu kadar şeyi ne kadar yaptım? İsteyen
Dünyada bir fark yaratmak için yapabileceğin bazı şeyler var mı? Bunlar neler? Kimlere bu hayatta yardımcı olmak istersin? Kimler için bir fark yaratmak istersin?
ee,
Dün de konuşmuştuk. Mesela ben ne yapmak istiyordum? Ne icat etmek istiyordum? Kimin için?
elektrikli baston.
Elektrikli baston. Evet, peki sen?
Ya Mi phone sayı, Mi kar falan sayılır mı? Mi kar falan.
Sayılır mı İkar?
Hmm. Şimdi Miras diye bir marka açacağım. Ya para işi kötü giderse hem benim bankadan hem çocuk bank hem benim kazanacağım paradan, çünkü ben güzel ilerliyorum yani A yüz birden gofret su karşılığında kasiyerlik yaptım bir ara. Ben <laughs> Tamam ya. La, e, Laluna'da garsonluk yaptım, ne alakası varsa. Ye. Evet, bugünün sponsoru Muhabbet Kuşları Aşkım.
Aşkım dondurma. Ve bu seansın son sorusunu soruyorum. En mu-
Hayır dur. Son soru değil arkadaşlar. E, şimdi bir annem kahve çay molası bir mola verecek işte.
Bu soruyu sorup mola vereceğim.
Evet, ondan sonra tekrar bağlanacağız.
Seni en mutlu eden renk nedir?
Ee, altın.
Altın sarısı. Etkilendiğin biri var mı hayatında altın sarısını sevmene dair?
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ee, şimdi a, dur bir dakika. Ara size yaklaşık e, bir saniye gibi gelecek.
Hani annesinin sevdiği renkler siyah, mor, pembe, mavi.
Çünkü çünkü ye. Şimdi ben videoyu durduracağım.
Hani altın
Ben
Anayın ablası
sarısını...
şimdi videoyu durduracağım.
altın.
Ondan sonra e, iki videoyu birleştireceğim. Ha bu arada animasyon programımız Microsoft Edition. Ay Microsoft e, hani onun animasyon programı Clipmouth. Bir de Canva okulda kullanıyoruz zaten.
Canva Pro şifrem var benim.
Gerçekten an, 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 gerçekten mi?
Arada konuşalım. Arada konuşalım.
Gerçekten mi? Kulağım söyle dur. Ha tamam.
Gerçekten.
Ee, e, bir de en çok kullandığım InShot. Bu videoda da bilgisayardan halletmek zorunda kalacağım annemizin verisi birleştirmeleri. Çünkü iPad'imde ebeveyn denetim var. Çok kötü bir şey. Görüşürüz arkadaşlar.
Ebeveyn denetimi candır.
Bir saniye bir, sa- bir saniye sonra görüşürüz arkadaşlar.
Buradan ailelere sesleniyorum.
Sakın ailenize ebeveyn denetimi yüklemeleri için istemeyin.
Family.
Bye bye. Evet arkadaşlar. Evet. Bu kısmı keseceğim.
Çocuklarla beyin fırtınasında sizlerle birlikteyiz.
Öyle yapma bak, sana para zaten atarım sana.
Tamamdır.
Hayır. Zaten para.
Evet, bugün yine...
Evet, durun arkadaşlar, bir şey soracağım bu arada. Burayı editledim, çok güzel görünecek. Arkadaşlar.
Evet.
Annem!
Çınar.
Lafımı bölmez misin lütfen? <clears throat> Ee, şimdi az önce çok komik bir video görmüş olabilirsiniz. Tabi eklemeyi unutmadıysam.
Evet.
Ee, bir dakika ya, bitmedi. <clears throat> Ee, bu arada arkadaşlar.
Evet.
Annem Melodika'yı kullanmamı artık videoda yasakladı. Şimdi herhalde siyah beyaz ekran geldi ve... Tamam. Orada bir yüz göründü. Ekran siyah beyaz oldu.
Evet, artık başlıyoruz.
Arkadan ağlama sesi geldi galiba.
Beyin fırtınası.
Galiba.
Çınar, bir fabrika kursaydın ne üretmek isterdin? Ve neden?
<laughs> Ben soruları gördüğüm için böyle geçiyorum.
Soruları görebilirsin oğlum. Cevaplar yazmıyor.
Aa, o zaman. <laughs> Kopi kopi kopi.
Beyin fırtınası ya hani. Bir fabrika kursaydın ne üretmek isterdin? Neden?
İnsan.
Neden?
Çünkü insanlar yani dünyanın bir <laughs> çünkü insan üretmek imkansız bir şey. Ben de üreteceğim.
Tamam.
<laughs>
İnsan ürettiğinde ne işe yarayacak bu insanlar? Ne faydası olacak?
Ee, bir saliselikken büyüyecekler.
Tamam.
Sonra bu fabrikayı devam ettirip bir sürü insan doğacak. Zaten şu an bir insan doğdu. Yine insan doğdu. Her saniye insan doğuyor zaten ya.
Tamam. Bu kadar insan ne işe yarayacak?
Dünyamız daha güzel bir yer yapacak.
Bu insanlar.
Aa.
Ne yapacak bu insanlar dünyamızı daha güzel hale getirecek?
Zaman geri alıyoruz. Zamanı geri alıyoruz. Fabrikayı sor.
Bir fabrika kursaydın ne üretmek isterdin? Neden?
Gerçekten yaradı mı? <laughs> Gerçekten zaman geri aldım ben az önce. Arkadaş. Ne öğretmek isterdim? Atom.
Neden?
Çünkü atom üretilemiyor.
Atomu ne yapacaksın?
Ee, telefon hakkımı kullanabilir miyim?
Hayır.
Peki ee, Google hakkımı kullanabilirim.
Hayır Çınar. Ya saçmalıyorsun video çekiyoruz diye ya.
Tamam ya. Videoda olmasak zaten bu kadar saçmalamam.
Tam cevap ver.
Tamam.
Allah Allah. Düzgün cevap verdiğinde güzel oluyor.
Tamam. Ee, geçebilir miyiz?
Tamam. Ay ile güneş yer değiştirirse sence nasıl olur?
Biz ayın etrafında döneriz. Ee, ondan da dünyamıza hiç güneş, çok az güneş gelir. Sabit kalır güneş hatta.
Gece ile gündüz yer mi değiştirir?
Şey ya, aa.
Daha mı iyi olur?
Hatta yok. O zaman her gün sabah olur. Ne zaman uyuyacağız, ne zaman kalkacağız bilmeyiz yani.
Kafalar karışık.
Ha.
Peki, e, çok hızlı koşan biri mi olmak isterdin? Hızlı yürüyen biri mi?
Yorumlara herkes yazsın, ben koşmayı tercih ediyorum tabii ki.
Evet, evet ben de.
Yani yürüyerek hızlı olsam zaten koşmaya geliyorsun. Mesela Sonic kadar hızlı olmak isterdim. Evet.
Ee, ağlamak ne demek? İnsanlar niye ağlar?
Üzüldüğümde.
Üzüldüğünde. Başka?
Mutlu olduğunda da ağlar.
Ha. Teşekkürler bu arada. beş Robux kazandım.
Seni ağlatan bir şey var mı son zamanlarda?
Tik tak tak tik tak.
Mutluluktan, üzüntüden bir örnek verir misin?
Yılbaşına kadar gidebiliyor muyuz?
Tabii.
Ha. Annemler bana kitap aldığını söylemiştim. Bir tane, ben kartondan tablet kağıt şey yapıyordum.
<laughs>
Ve o gün çok üzülmüştüm kitap diye. Ama kutuyu bir açtım, geliyorum. Bir saniye gittim, yok artık. Daha bir saniye olmadı.
Evet.
<laughs> ee, Samsung Galaxy Tab A yedi Lite benim eski kameramdı. Hatta video çekmişimdir ama artık o minicik parmağım kadar tableti attım ve iPad onuncu nesille hayata geri geldim.
Bak bu soruyu çok seviyorum. Dondurma üreten bir firman var. Daha çok kişiye ulaşmak istiyorsun. Nasıl bir reklam yapardın? Sloganın ne olurdu?
Ee, YouTube'dan bir örnek gösterebilir miyim?
Yo, hayır, anlat.
Ee, şimdi bu arada Can Dostlar e, filmindeki dondurma reklamı vardı galiba. Erdal Bakkal'daki dondurma reklamı çok güzeldi ama ben şimdi onu söylemeyeceğim ki söyledim. Ee, dondurma ye yoksa yanacaksın. Dondurma <laughs> ye yoksa yanacaksın. Dondurma, dondurma ye yoksa yanacaksın. Donduri donduri dondurma ye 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 Algida biz dondurma.
Peki sence bir ayakkabı konuşabilseydi neler söylerdi sana? Bugün ayakkabın konuşabilseydi sana neler derdi bugün?
Em yüzü şeyde olurdu değil mi? Tabanda, en altta.
Tabii. Neler derdi sana ayakkabın?
En her gün ağzım burnumu kırıyorsun. Ağzım burnumu kırmayıp. <laughs> Ne? Ağzı, ağzıyla burnuyla yere basıyoruz sert sert. Koşuyoruz, takla atıyoruz, jimnastik. Evet.
Uzaylı bir çocuk sizin eve ziyarete gelse birlikte ne yapardınız?
İlk olarak onu evime almazdım. Alsam da zaten beni öldürecek mi öldürmeyecek mi diye kaçıyordum.
Hiç misafirperver çıkmadın sen ha.
Anne, uzaylı adam. Belki uzay roketi gelecek evimize. <laughs> Basacaklar bizi, alıp götürecekler ya.
Sence gemiler suyun üzerinde nasıl hareket ediyor?
Evet, arkadan bir
Güzel oldu.
<laughs>
Sence gemiler suyun üzerinde nasıl hareket ediyor?
Aradığınız kişi şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sonra tekrar deneyiniz.
Teşekkürler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Annem biraz saçmaladığım için istemiyor artık. De ben bir daha video göndermeye çalışıyorum. Editlerle birlikte göndereceğim. Görüşürüz.